Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Diyarı'ndan Efe. Bu sefer tek başımayım. İkinci bölümü çekiyorum. Bir önceki bölümde fırını koymuştum. Videoya son vermiştim. Şimdi yeniden geldim, devam ediyorum. Ev yapıyordum. İşte crafting table falan koymuştum. İlk videoda Ali vardı. Onlar başka bir video için gittiler. Ha, yumurta buldum. Başka video için gittiler. Ben tek çekeceğim bu videoyu. Bilgisayar biraz kasıyor ama öncekine göre daha az kasacak. Çünkü serverden çekmiyorum bunu. Single player'dan çekiyorum. Pekala, şimdi fırını ben bir düzelteyim yerini. Bok gibi durmuş burada bu böyle. Hiçbir şeye benzememiş. Hiç artık lag falan yok. Rahatız yani. Tamam. Şimdi bu böyle, bu böyle. Şimdi açlıktan ölmeden şu ağaçları bir yok edeyim ben buradan da. Şu ağacı bir, odun da tabi lazım olacak, o ayrı. Tabi bunları kesilmiyor ki be ya. Dur bir saniye. Heh. 3 tane, 2 dakika şunda ben bir balta çakayım da. Öyle olmayacak çünkü bu ya. Lanet olsun. Aa, bir dakika, unutmuşum, özür dilerim. Çok özür dilerim. Unutmuşum bunu almayı. Tamam. Şimdi çağırayım bir tane baltayı şuraya. Tamam, bir tane baltamız var artık. Hemen ben bir ne yapıyordum unuttum. Ah tamam, ağacı kesiyordum. Bu arada akşam oldu. Yatağa da sahip değilim. Büyük ihtimal sıçacağım, öleceğim yani. Evet. Pekala. 4 tane huş odunu ağacı falan oldu. 4 tane huş odunu. Bunu at gitsin buraya. Yardıran 16 tane. Tamam. Şimdi ben nasıl hayatta kalacağım? Gelelim sıkıntıya. Bu arada tekrar söylüyorum, şu too many items kısmını asla kullanmayacağım veya bu seçenekleri hilesiz oynayacağım yani. Pekala, şimdi benim bir yerde hayatta kalmam gerekiyor. Ve bunu en iyi şekilde zekamı kullanarak yapabilirim. Böyle ev hiç devam ettirmeyeceğim. Çünkü yaratıkların bana ulaşamayacağı bir yeri biliyorum. Bir yol biliyorum hatta. Bu arada arkadaşlar geceleri biraz kasıyor oyun bende. Çok sinir bir şey. Maalesef. Ha, şöyle yaptım ben burayı, beni elleşemezler. Şöyle çakarım ben bunları buraya. Vallahi ogre gönderseler elleşemezler beni burada artık. Görmezler çünkü. Beyin yok yani, anlamıyorlar. Vay. Ha, bu sıkıntı olacak bak. Tamam, artık erişilmezim. Şunu da şöyle çakayım da bari bir şeye benzesin. Artık erişilmezim. Burada kendi halimde takılacağım.
Bu arada arkadaşlar sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Subscribe yapın ve elinizden geldiğince de abone toplamaya çalışın. Videolarımızın devamı gelecek. Eğlenceli videolar çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. Sohbet ederiz. Sohbet ederiz derken yani bir konu hakkında konuşurum yani videolarda. Eğleneceğiz, güleceğiz. Öyle umuyorum. Öyle de olur diye tahmin ediyorum. Şimdi bir gündüz olmasını beklemem gerekiyor ya. Çok uzun sürecek ya. 10 dakika gündüz zaten. Bu bölüm geceyle bitecek. Lanet olsun düştüm. Bu bölüm geceyle bitebilir yani. Bu barışçıl modda değil değil mi? Bakayım bir. Zorluk kolaymış. Normal yapalım şunu da, tamam. İlk defa burada kullandığım normal yaptım zorluğu. Çünkü çok kolay sanacaklar oynamayı yani. De şimdi aklıma geldi de. Ben niye yemek yemiyorum? Yatağım yok çünkü. Hadi be. Hoş köpek. Köpek hoş anır mı? Hoş köpek. Geber. Kafana vururum seni. Ananı var ya. Öldüm. Lanet olsun. Her bok gitti. Son derece sinirliyim. Çok pis küfür edesim geliyor bu. Soktum bunu pezevenklerine. Şimdi sıkıntı şurada başlıyor. Gece gece bok bulurum yani. Bu da neyin nesi böyle? Lanet olsun adamım. Bu da ne böyle? Hiç umurumda değil. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi ben ne yapacağım böyle ya? Allah kahretsin, bir de bir düşmem eksik diye yemin ediyorum. Hassiktir ya. Sen sapık. Git başımdan sapık. Gece gece rahatsız ediyor. Ananı var ya. Hassiktir ya, bak yine öleceğim arkadaşlar. Allah. Önce yatağı yapmalıydım. Harbi salaklık yaptım ben ya. Allah arkadaşlar, koyun bulamayınca böyle oldu. Ne yapayım şimdi önceki videoda. Bu videomuz tam bir hayatta kalma oldu. Hakiki hayatta kalma video yani. Bunda harbi hayatta kalacağız yani. Kalırsak tabi. Bu arada arkadaşlar oyunun sesi hala size gelmeyecek. Onu yine söyleyeyim ben. Haberiniz olsun. Sonra neden gelmiyor? Vay anam böyle oluyor, şöyle oluyor falan. Ananı var ya senin hoşt köpek. Oha 3 tane peşliyor. Acımasız katiller siz. Spastik özürlüler. Gidin başımdan. Lanet olsun size. Sizin gibi mobum var ya ben. Depar.
Lan ah creeper. Gel lan buraya, öldür beni. Boom. Ah, bu daha iyi oldu ya. Hadi be. Siktir git lan. Ananı var ya. Ya arkadaşlar yine öldüm. Biraz bekle diyor aslında içimden bir ses de ya. Hareket etmiyor ki bunlar böyle dururken bok bok. Allah öyle öyle belki evin dibinde doğarım diye umuyorum artık ha. Yani o duruma geldim. Böyle kırayım da şunu var bir boka yarasın ya. Allah hile kullanmak istemiyorum da bunlar benim sabrımı zorluyor ya. Hakiki diyorum, zorluyor bunlar benim sabrımı. O yaptığım yerden düşmeseydim bunlar olmazdı. Şimdi nerede olduğumu ben anladım. Şurada görmüş olduğunuz yerden ilerlemem gerekiyor ki çaprazında Ali ile devam etmiştik orada. Videoyu direkt anında video çekiyorum çünkü ben. Yani bekleme yapmıyorum yani. Aa, yumurta buldum burada. Hayır, burası orası değilmiş. Lanet olsun dostum. Canın cehenneme. Ben dağın tepesine çıkıyorum. Belki indirmem vardı da bir tane tokatlar beni, biraz da ayılırım. Arkadaşlar çok karanlık. Ne yapacağım ben? İmdat! Aa, oğlum buraları yumurta bırakıyor lan bunlar. Deli mi lan? Nasıl çıkıyor lan bunlar buraya? Tavuk alıyor. Nasıl çıkıyorlar lan? Şimdi ben bir etrafa bakınıyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum ve bir saniyeyle videoyu durduruyorum. Ne kadar olduğuna bakacağım sürenin. 7 dakika 40 saniye olmuş. Biraz daha duracağım. Ve sonra off yapacağım videoyu. Yalnız geceyken video biterse bir daha kaçtığında gündüzden başlatacağım. Yoksa ben havale geçirir ana avrat düz giderim burada sinirden. Böyle bir şey olsun istemiyorum çünkü. İşte ya öyle olmuyor. Bilgisayar da benim biraz sıkıntılı yani. Gündüz çekiyorum bir de yani video şu an. Oyunda akşam yansıma yapıyor güneşten. Ekran iyice kararıyor. Deli oluyorum yani böyle. Evi de bulamıyorum lanet olsun ki. Gündüz olmadan. Ay bin kunduz. Şimdi yaratık olmaz zaten buralarda yani. Olayın saçmalığı buna denk geliyor anasını satayım. Şu ağaca bak. Satsan para etmez. Allah'ın dandik ağacı. Niye montaj etmişler ki seni oraya? Bak bak Allah'ım ya.
Bu arada bu ne lan böyle? Ana. Ha tohummuş ya. Hani ne alaka diyecektim. Meşe fidanı 6. Aslında şu fidanları üst üste koyacağım, bir büyüyecekler var ya. O anasının anı kadar ağaç olacak. Sonra tepesinde duracağım bir de onun, tamamdır olay. Uçma hilesi game modsuz. Her boku görürsün böyle. Ay biraz saçma oldu. Şimdi burası karlı bölge. Ben karlı bölgenin dibinde değildim. Keşke evi buraya yapsaydım abi. Belki yeni ev yaparım, buraya yaparım. Hiç belli olmaz. Aslında harbi. Yeni evi buraya yapmayı düşünüyorum şimdi. Acıktım da. Tavuğu da koydum ama tavuk da kaldı ya. Öf. Hadi be Enderman. Ender. Oğlum. Oğlum. Creeper. Yavrum. Ha duydu. Enderman duydu. Yapar da yapar. Allah. Ananı sikeyim seni. Arkadaşlar özür dilerim. Yine ağzıma küfür çıkıverdi. Ya çok gıcık oluyorum. Map moda bak ya. Oğlum ne kadar çok dolu. Hah. Gündüz oluyor. Allah'ıma şükür. Lanet olsun. Sonunda gündüz oluyor.